Evet değerli Hazirun, herkese selam diyorum. Şimdi öncelikle bir şema çizmek istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın irtihalinden sonra Dar-ı Beka'ya kendi şahsında birleştirdiği bilgi ve kudret nispetlerinin çatallanma dönemine girdiğini Sufiler söylüyorlar. Suri ve manevi saltanat diye iki yola evrilmemizin sebebi aslında bu. Belki de Hazreti Ali'den sonra bu çok daha netleşti. Yani yavaş yavaş suri ve manevi saltanatın ayrıştığını gözlemliyoruz. Ve kendilerinin varlık ve zaman görüşü doğrultusunda da zamanın gayeli oluşu sebebiyle bu maddi ve manevi saltanatın ve iktidar tiplerinin Hazreti Mehdi'nin şahsında birleşeceğine dair bir varlık ve zaman görüşlerine sahip olduklarını da biliyoruz. Hikaye bu iki zaman aralığı içerisinde maddi ve manevi iktidar arasındaki ilişkinin ne olacağına dair bütün kafa karışıklığı bu. Bunu düzenleyen metinlerden, kilit metinlerden bir tanesinde İbnül Arabi'nin Tedbirat-ı İlahiyesi, benim şahsi kanaatim. Kendisi İspanya'nın Moron şehrinde Şeyh Mevruri tarafından kendisine Aristo'ya atfedilen bir kitabın verilmesi üzerine onu hemen hızlı bir şekilde tetkik ediyor ve 4 günde Tedbirat-ı İlahiye'yi kaleme alıyor. Eserin içerisinde bahsettiği şey şu, yani fark ettiği birkaç şey var Hazretin. Bunlardan birincisi ve en önemli olanı, herhangi bir bilgi rejimine tabiyseniz bu bir iktidar rejimini zorunlu olarak gerektirir. Yani bilgi tehlikeli bir şeydir. Bilgilenmek yönlendirilmektir. Bilgilenmek bir fiillerimizle ilgili kökendir. Dolayısıyla siyaset gibi fiillerimize taalluk eden işlerde bilgi rejiminin çok önemli olduğunun altını çiziyor. Ve Sırrul Esrar'da gördüğü bilgi düzenini tamamen alaşağı ederek 4 günde yeni bir eser kaleme alıyor. Ve bu eserde özellikle söylediği şey şu, kurduğu cümle şu: bu varlık görüşünden kaynaklanan, yani Sufilerin varlık görüşünden kaynaklanan bir siyaset teklifidir. Yani iktidar teklifidir demiyorum doğrudan. Çünkü iktidar dediğimiz zaman daha çok böyle maddi iktidarı anlıyoruz. Aslında insanların varlıkla kurduğu ilişkilerin, yani siyasi şeylerin doğasına dair bize bir teklifte bulunuyor İbnül Arabi bu eserinde.
Bu eser maddi ve manevi iktidarın hiyerarşisini kuruyor aslına baktığımızda. Bu hiyerarşi nedir? Bu hiyerarşiyi kurarken benim tespit ettiğim kadarıyla birazdan onlardan bahsedeceğim. Yani Osmanlı Sufilerinin siyasetle ilgili görüşlerinde de tedavülde olan 20 küsür tane nazariye var Tedbirat-ı İlahiye'nin içerisinde. Ve bunlar Osmanlı tarafından tercih ediliyor. Sabahki sunumda Muhammed Bedirhan hocamız Osmanlı'ya gelen, yani daha doğrusu İbnül Arabi Vahdeti Vücut düşüncesiyle ilgili yapılan eleştirileri anlatırken bir coğrafi resim çizdi kafamızda. Mısır, Şam bölgesinden gelen itirazlar, Buhara civarından gelen itirazlar. Fakat Osmanlı'da tam tersi itiraz değil, yapılan savunma. Yani bir tarafta fıkıh merkezli, bir tarafta kelam merkezli, bir tarafta da tasavvuf merkezli bir savunma. Burada aslında tasavvuf veya siyaset ilişkisi açısından baktığımız zaman ben şöyle bir şeyi tespit etmek istiyorum. İktidarın maddi ve manevi iki tür sunumu var. Bunlardan bir tanesi güçle yapılan iktidar. Yani belki orduyla, belki zorla yapılan bir iktidar biçimi. Bir tanesi de bilgiyle inşa edilen iktidar. Bilgiyle inşa edilen iktidar ideoloji üretiyor, rıza üretiyor, sağduyu üretiyor. Osmanlı'nın İbnül Arabi Vahdeti vücudunu bir sağduyu olarak kendi siyasi görüşleri için, kendi hükümdar veya padişah veya monarşi rejiminin bir sağduyu ideolojisi olarak tercih ettiğini ben düşünüyorum. Bunun da zirveleştiği kitaplardan bir tanesi İsmail Hakkı Bursevi'nin Tuhfe-i Hasekiye adlı eseridir. Yani Tedbirat-ı İlahiye'den sonra bu sağduyuyu birçok yere karşı savunan, Sufilere karşı savunur, Işık zümresine, Bedreddinilere karşı Osmanlı'yı savunduğunu görüyoruz. Yine Çivizade ve buna benzer ekollere karşı savunduğunu görüyoruz devleti ve Sufilerin inşa ettikleri maddi manevi siyaset ilişkisini ve son olarak da Mekke Şeriflerin, Semih Hocam'ın biraz evvelki tebliğinde de geçtiği gibi fıkıh merkezli oluşturulmaya çalışılan hilafetin Kureyşliliğinden başlayarak bu işin Mekke şeriflerinin olduğuna dair gelen itirazlara da o kitapta cevap verdiğini görüyoruz. Ve bir başkası da özellikle İbn Halduncu teorinin tedavüle girmesiyle başlayan Osmanlı'nın artık yavaş yavaş çözülmeye, yıkılmaya doğru gittiği tezini orada şiddetle reddederek bir anlamda bize Teklif ettiği şey maddi ve manevi saltanat ilişkilerinin tekrar yeniden tedbirat çizgisinde algılanması, İbnül Arabi'nin vahdet-i vücut yorumunun inşa ettiği şekilde algılanması ve bu konuda da zamanın sonuna çöküşü değil de Mehdi'ye devredilecek bir iktidarı yerleştirmek şeklinde olduğunu görüyoruz. Şimdi yazılan tabii ki tedbirat, fütuhat ve füsus gibi böyle üzerinde kitaplar telif edilmiş, çok fazla eser ortaya çıkmış bir ürün değil. Birkaç tane şerhi var kitabın. Bunların iki tanesi biraz daha periferide diyebileceğimiz Damuni'nin ve Beytimani'nin şerhi. İşte Damuni Bekri, Halveti Bekriye'den bir zat. Eserinde Nakşibendi ve Celveti nispetlerinin de geçtiğini gördüm. Böyle bir şerh var. Beytimani diye bir şerh var. Meşhur bildiğimiz Avniko'nun bir şerhi var. Bir de Sarı Abdullah Efendi'nin Tedbirun Neşeteyn diye bir eseri var. Bu tabii ki bazen Abdullah-ı Bosnavi diye de kayıtlarda geçen, ona da atfedilen bir eser. Onun fark ettiği çok önemli bir şey olduğunu görüyoruz biz. Hem Osmanlı özelinde, şimdi teorilere geçmeden önce buna da işaret edeyim. Fark ettiği çok önemli bir şey var. O da İbnül Arabi'nin kitabında zikrettiği, kitabını da telif ederken aslında çok birbirinin içerisine geçirerek yaptığı şu ifade. Bu kitap diyor İbnül Arabi, Sırrul Esrar'ı aşan bir kitaptır. Neden? Çünkü bu sadece dünyanın tedbirinden bahsetmez. Aynı zamanda bu kitap insanın tedbirinden bahseder. Zaten kitabın isminde insani memleket ifadesinin geçmesi de ona işaret eder. Tedbirat-ı ilahiye böyle iken bir de Tedbirün Neşeteyn diye bir eser kaleme alan, yeniden eseri tertip eden Sarı Abdullah Efendi, ki ben o kanaatteyim, ona ait olduğu kanaatteyim, yanlış olabilir. Bu eserde tedbirat-ı ilahiyeyi yeniden ele alıyor. 15'er baptan iki bölüm şeklinde eseri yeniden düzenliyor ve içerisindeki bazı konuları çıkartıyor. Sadece siyasete taalluk eden bölümleri tedbir-i alem başlığı altında halifeyle başlayarak işte halifenin ve padişahın ahvali, imametin şartları, kadı bahsi, vezir, firaset bahsi, vezirler, ümera, kuvvat, ecnat, ordular, katip, haraç, vergi bahsi diye tedbiratta bildiğimiz bahisleri yeniden maddi sultan merkezli Sistematize ediyor Sarı Abdullah Efendi. İkinci bahis ise, onun inşa ettiği ikinci bahis ise Neşeti İnsan bölümü. Burada da yine aynı kavramlar üzerinden konuşuyor ama insanı anlatıyor. Yani değişmeceli olarak kelimedeki kutup affedersiniz, hükümdar değişiyor, halifeyi kastettiği hükümdar ifadesi değişiyor, onun yerine ruh geliyor. Burada da aynı bahisleri, yani insandaki tertibi bize aktarıyor. Bu eserde Osmanlı Sufilerinin, özellikle Bursevi'nin bütün eserlerinde atıf yapılan bazı teorileri biz tedbiratta temellendirildiği meselesini görüyoruz. Bunlardan bir tanesi kozmoloji. Bu bahis <clears throat> tedbiratı ilahiye üzerinden olmasa da tedbiratın etkisi üzerinden aslında bütün alana yayılmış bir bahis. Mesela Ali Hamedani'nin Zahiratül Muluk'unun içerisinde de hem firaset bahsini hem de bu ekber asgar alem hakkında, yani kozmolojiyle büyük alem küçük alem ilişkisini tedbirattan aldığını birebir mukayese ederseniz görürsünüz. Daha sonra Taşköprüzade'nin de bu konuda hususen Hamedani'den alarak bir başka eser yazdığına da şahit olabiliyoruz. Bir başkası siyasetin ontolojisine dair. Bursevi'nin bütün eserlerinde hemen hemen bu tasnif kullanılıyor. Yani Tanrı, alem ve insan ilişkisini, daha doğrusu varlık kavramını devlet kavramıyla değiştirdiğinizde daha net görebileceğiniz bir şey bu. Tezahür eden tek bir hakikat var. Bu hakikat alemde nasıl tezahür ediyorsa diğer varlık mertebelerinde de aynı şekilde tezahür ediyor. Mesela ilahi isimler arasında bir sultan var. Bu ilahi isimlerin kutbu diyebilirsiniz, sultanı diyebilirsiniz. İlahi isimler arasındaki bu ilişkiler daha sonra işte kutbiyete devrediyor. İlahi isimler arasındaki hükümler neyse kutbiyetin sultan olduğu ve aşağı doğru bu ilişkiler açtığı bir yeni bir varlık mertebesi görüyoruz. Daha sonra devlet sultanın şahsında sabahki tebliğlerde geçti. Tek bir varlık var ama mahiyetlere vücut verildiği zaman o çokluk gibi gözüküyor. Dolayısıyla sultanın varlığı da aslında diğer devlet ricalinin, yani diğer devlet görevlilerinin varlığına mahiyet veren bir zatı temsil ettiği şeklinde yaklaşımlar. Bir başkası iktidar teorisi diye anlattım. Yani zahiri ve maddi manevi saltanat, maddi manevi saltanat, zahiri hilafet, batini hilafet olarak İbnül Arabi'nin tedbiratta kurduğu teorinin Ve bu ikisi arasındaki ilişkinin biz eserlere yansıdığını görüyoruz. Mesela demin hocamın da, Hüseyin hocamın da bahsettiği ilişki tarzı başka metinlerde de var, menkıbelerde de var. Bu konuda Hacı Bektaş Veli'den, Ahi Evran'dan, Mevlana'dan, yani Osmanlı Devleti'nin kuruluşuna dair teorilerde devleti bunların, yani bu tür kutupların verdiği, temlik ettiği gibi, dolayısıyla da Allah'ın verdiği gibi bir teoriyle karşılaşıyoruz ki tedbiratta bu mülkün kutup tarafından verileceği şeklinde net bir şekilde ifade ediliyor. Dolayısıyla kutbiyet ve rical teorisinde biz tedbirat üzerinden ve fütuhat üzerinden daha geniş olarak da Sufilere devrettiğini görüyoruz. Yani bir anlamda fıkhın içerisinden geliştirilen nasb-i imam meselesi vardır malumunuz. Bunun şer'i bir gereklilik olduğundan bahsedilir. Sufilere göre bu daha çok ontolojik bir gerekliliktir. Bütün varlık düzeyinde bir sultan vardır. Bursevi bunu Hilafeti Veziriye teorisi diye bir teoriyle inşa etmeye çalışıyor. Bu da şu demektir. Aslında her varlık kendi türü içerisinde, kendi türüyle ilişkisi içerisinde bulunduğu yerlerde sultandır. Yani herkes kendi sürüsünün çobanıdır hadisinden de faydalanarak şunu anlatmaya çalışıyorlar. İnsan diyelim ki hangi varlık mertebesindeyse orada bir saltanat makamına muhakkak, dolayısıyla kutbiyet makamına sahiptir. Tabi buradaki kutbiyet, saltanat, hükümdarlık kelimesinin değişmeceli kelimeler olduğunu söylememiz lazım. Mertebeye göre değişir. İnsan kendi memleketinin sultanıdır, kutbudur. Padişah kendi devletinin kutbudur. Yani alem mülkte sultandır. Kutup bütün alemde sultandır. Allah ismi uluhiyete işaretle bütün melekutun sultanıdır şeklinde. Evet, bir başkası işte deminden bahsettiğimiz hilafet teorisinin daha ayrıntılı bir şekilde bu kaynaklarıyla metinde, yani metinler yayınlandığında ifade edeceğim için kitap isimlerini saymakla vaktimi geçirmiyorum. Sadece teorileri zikrediyorum. Tedbiratta inşa edilen ve Osmanlı siyaset düşüncesinde tedavülde olan teoriler. İmametin şartları. Malumunuz fıkıh kitaplarındaki imametin şartları bahsi kelam kitaplarında da var. Özellikle sem'iyat bahislerinde bu bahislerin, yani ahkam-ı sultaniyelerde hakeza bu bahislerin İbnül Arabi tarafından batini yorumunun tedbirat-ı ilahiyede yapıldığını görüyoruz. Osmanlı için de bunların yorumlandığına biz metinlerde şahit oluyoruz. Mesela özellikle Bursevi Kureyşilik yorumunu, yani Kureyşilik yorumunu Bu şey, Osmanlı hilafetinin sıhhatiyle ilgili kurduğu teoride aşmaya çalışıyor. Hakikati Muhammediye fikriyatıyla da bunu birleştirerek mümin olan, yani Muhammedi nesebi, Muhammedi oluşu, Muhammedi sülbü imani bir nispet olduğunu söylüyor ve Hakikati Muhammediye'nin çocuğu olarak ruhun, insani ruhun Hakikati Muhammediye'nin çocuğu olarak Kureyşi olduğunu söylüyor. Sufi metinlerde iki tür babadan bahsedilir. Bir tanesi Ebul Ecsad olan Hazreti Adem, bir tanesi de Ebul Ervah olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hakikati. Bu da tabi Kureyşi ile aşmanın güzel Sufiler tarafından bulunan yorumlarından bir tanesi. Evet, bir başka benim denk geldiğim ve tedbiratla ilişkilendirdiğim fakat bunu ispat edemediğim henüz şeylerden bir tanesi de tedbiratta geçen sultana tavsiyelerden biri de şudur. Sultanın çok gözükmemesi gerektiğini anlatıyor Hazret. Gözükmeme durumunu da ruhla ilişkilendiriyor. Yani insan bedeninde ruh gözükmez, alemde kutup gözükmez ve bilinmez. Allah hakeza gözükme nispetinden beridir. Fakat cesametle ilişkili olduğu için insanın gözükmemesi, yani bir padişahın gözükmemesi mümkün değil. Yani alemi mülkün varlık durumu sebebiyle burada tedbirat-ı ilahiyede yani böyle bir şimşeğin parlaması gibi, bir lemhay barik gibi gözük ve kaybol şeklinde bir ifade, tavsiye var. Ben Fatih Kanunnamesi'ndeki sultanın divandan çekilmesiyle ilgili şartların ilişkilendirdiğimde bununla da alakalı olabileceği kanaatindeyim. Özellikle Fatih Sultan Mehmet'in esma tartışmalarına yönelik merakı, Konevi'nin kitaplarına, hakeza Füsus'a yönelik Abdullah İlahiye'ye sorduğu sorular, tartışmalardan bunlardan haberdar olacağını ve bir hiyerarşi olarak, daha doğrusu bir protokol veya varlık görüşünün bir vahdeti vücut düşüncesinden alındığına tesir edebilecek bir emare olduğunu düşünüyorum. Bir başkası temsil teorisi. Hilafet fikriyle alakalı şeylerden bir tanesi de bu. Bilgi rejiminin bir iktidar rejimi zorunlu olarak gerektirdiğini söylemiştim sunumumun başında. Hilafet fikri de bugünkü sistemden çok farklı olarak temsili yukarıdan aşağı inşa eden bir şey. Yani sultan hakkı temsil eden birisi, halkı temsil eden birisi değil. Yani Vahdeti vücut neşvesi ile baktığımız zaman halkı da <laughs> temsil ediyor da, çünkü aşağıda yukarıda böyle bir hak halk <laughs> ayrımı, bunlar değişmeceli ayrımlara dönüşüyor bir anlamda. Fakat doğrudan bugünkü sistem üzerinden baktığımız zaman temsil teorisinin yukarıdan aşağıya doğru kurulduğunu görüyoruz. İsmi Azam kelimesiyle ilgili yorumlar, Allah isminin diğer isimlerle ilişkisi, saltanatta bunun gözükmesi, çünkü İsmi Azam'ı temsil ediyor sultan. Sultanla diğer türdeş, yani devletin diğer ricali arasındaki ilişkileri düzenleyen referanslarında tedbiratta olduğunu görüyoruz. Hakeza şu ifade çoklukla geçiyor, tedbiratta da var. Allah bir halifeyi bir mülke mütevelli kıldığında onun esrarını, ukulunu onlara verir. Halife rayesinin mecmudur. İmam onların esrarına hıyanet ederse bu onlarda zahir olur. Eğer bu konuda Allah'tan korkarsa bu onlarda da zahir olur. Bu ifadeleri demin bahsettiğim, yani manevi mahiyetlere varlık veren sultanın o mahiyetlerin hakikatiyle hakikatlerine göre muamele etmesi hem varlığa hem kendi devletine ifadesi şeklinde yorumlandığını görüyoruz. Bir başka yorumda sultanın yeryüzünde Allah'ın gölgesi olması şeklindeki yorumdur. Sultan Allah'ın yeryüzündeki gölgesidir. Yani uluhiyet nispetinin taşıdığı, diğer ilahi isimlerle ilişkilerinde kurduğu bütün nispetlerin sultanın da örnek alması gereken nispetler olduğuna işaret ediyor Sufiler. Vaktim dolduğu için sırayla yani işaret ederek geçiyorum. Bir başka teori tedbiratta itibar teorisi diyebileceğimiz ve ahlaki yorum alanına <clears throat> Şeyhül Ekber'in taşıdığı ahlaki sıfatların hüsn kubuh meselesi dolayısıyla da bu tartışma yapılabilir. Mesela elçilik bahsinde hırs elçisinin veya buna benzer mülkteki mahiyetlerin kötü oluşunun sebebi nedir? Yani mülkteki mahiyetlerin kötü oluşunun sebebiyle ilgili bir teorinin Sufiler tarafından yorumlandığını görüyoruz. Bir başka teori irfani kıyas. Artık zikrederek bitireyim. Sulh teorisi, yani kalbin salahı ve fesadını bedenin salahı ve fesadı olduğu, dolayısıyla hükümdar ve rayi arasındaki ilişkiler. Nefis teorisinin birebir uyarlandığını görüyoruz mülk teorisine. Bunun tasavvufi yorumunu yapıldığını görüyoruz. Alemde işte kutup ve rical var. Devlette sultan ve devlet ricali var. İnsanda da aslında rical var. Fakat ona daha çok rical demiyoruz, kuvve diyoruz. Yani kuvveler, zahiri ve batini kuvveler ve devlet dediğimiz varlık alanı hepsinde aynı şeyler üzerinde tekabül ediyor, dönüyor gibi. Tabii bir de protokolle ilgili yorumları olduğunu görüyoruz Sufilerin. Onlar da bu teoriden ilham alarak inşa edilmiş teoriler. Yani bir minyatürlerden bahsettik. Bir cülüs merasimi izlediğiniz zaman cülüs merasimindeki konumlanma birebir ilahi isimler tertibiyle ilgili yapılan varlık yorumuna göre Bursevi bunlara işaret ediyor. Veya alay yürüyüşünde veya cülüs merasiminde işte önce Şeyhülislam'ın veya vezirin mi öpmesi gerektiği, biat etmesi gerektiği, el öpmesi gerektiği ile ilgili yorumlar ve bu meratibi ilk defa bozanın Edirne vakası sebebiyle Feyzullah Efendi olduğu gibi şeylerin, yani bu teoriden ilham aldığını görüyoruz. Adalet teorisi, cemiyet teorisi, savaş teorisi, firaset teorisi, hizmet teorisi, sayı teorisi ve nesai olarak ben 20 başlıkta tedbirat-ı ilahiyenin Osmanlı Sufi düşüncesine etkili olduğu kanaatindeyim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Metinler yayınlandıktan sonra referansları da orada görebilme şansımız olur. Teşekkürler.